YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Ee, maşallah bugün de iyi izleniyoruz ayıptır söylemesi arkadaşlar. Günden güne büyüyoruz. Allah bozmasın diyelim. Bugün emojilerle dans adı altında bir yarışmaya başlıyoruz. Zaten çoğunuz bu yarışmayı biliyor bu arada. Televizyonda olsun, orada burada olsun. Herkes bu yarışmayı uyguladı. Bir de biz kendimiz bir isim kattık. Emojilerle dans diye. Ee, kendimiz renk katarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ee, izleyiciler, chatimiz tahminde bulunmaya çalışacak. Biz acaba emojilerle ne yaptık gibi gibi şeyler. Hadi bakalım hep beraber izleyelim. Ben de eğlenmeye çalışacağım. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Haydi bakalım. Go. Arkadaşlar emojilerle dans bölümümüzün birinci bölümündeyiz şu an. Şöyle bir bakıyoruz. Acaba nedir bu? Acaba bu nedir? <laughs> Bu emojiler niye anlatıyor? Ayak kokusundan bayılmış adam diyor. <laughs> Şarkı sözü diyen var. Bu arkadaşlar bir atasözü. Bir atasözü, bir atamız söylemiş. Atamız ne demiş? Ayağını yerim. Hayır kardeşim. Atamız ne demiş hacı? Ayağını yorganına göre uzat dedi kardeşim. Doğru cevap bu arada. Doğru cevap. Tebrik ediyorum kardeşim. Alkış vermeyeceğim. Ben bunu YouTube'da vereceğim alkışı. Bilginiz olsun. YouTube'dan vereceğim alkışı. Burada alkışlayacağım ben sizi. Öyle şeyler olacak. <laughs> Onları yapacağız yani, bilginiz olsun. Evet. Kim bildi? Kim bildi arkadaşlar? İlk kim bildi? İlk kim biliyor bunu? Kim bildi ilk? İsmi alayım. Ondan önce biri dedi. Tamam, kim dediyse dedi lan. Diğer resme geçiyoruz. Hadi. Geçemedim lan. Evet. Bu ne arkadaşlar? Şimdiki ne? Tavşan teyzem hızlı yaz. Arkadaşlar bu arada mod ekibine çok teşekkür ederim. O kadar zor sorular seçmişler ki. O kadar zor sorular seçmişler ki gerçekten bütün chat bir saniyede biliyor. Mod ekibine özellikle çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. Evet, damlaya damlaya gül olur. Hepinize bir alkış gönderiyorum bir de. Teşekkürler. Bir diğer resme geçelim arkadaşlar. Bu da bir atasözü.
Bu da bir atasözü. Bu ne acaba? Evet, doğru cevap yine geliyor. O kadar zor ki sorular. Sorular o kadar zor ki gerçekten bilmemek, bilmemek eşeklik olur. Bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaşlar. Helal olsun modlarıma. Çok zor, oğlum çok zor hazırlamışsınız lan. Ben bile zorlanıyorum burada bakarken. Harbiden zorlanıyorum birader. Bir dahaki sefere daha kolay hazırlayın. Zorlanıyor chat. Evet arkadaşlar, bir zor soru daha, bir zor soru daha geliyor. Bakalım bu neymiş? Bir zor soru daha geliyor. Bu nedir acaba? Allah Allah. Gülü seven dikenine katlanırmış arkadaşlar. Buradan özellikle Şival ve Nayza'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bir turu daha geride bırakıyoruz. O kadar zor ki turlar bitmiyordu. Çok yavaş geçiyorduk diğer tura. Çok yavaş geçiyorduk. Hemen geçiyorduk. Evet arkadaşlar, bakalım bu ne? Bak bu çok zor. Bu nedir? Şıklı mı olsun? O kadar mı zor? Asya maşallah sen de emoji sıçıyorsun yani. Maşallah hemen cevaplıyorsun. Asya'cığım yine bildi. Resmen kız emojilerle yatıyor gece galiba. Gece Asya arkadaşımız emojilerle uyuyor. Yalancının mumu yatsıya kadar yatar. Hadi eyvallah. Geçiyorum diğer. Arkadaşlar biraz salak yapın var ya. Rica ediyorum biraz salak yapın. Bilmiyor gibi davranın. Yani bir tık bilmiyor gibi mi davransak acaba arkadaşlar? Salak mı yapsak? Ay çok zor. Nasıl bilecek? Kim hazırladı lan bu soruları falan filan mı yapsak acaba? Hani YouTube'a atacağız ya, ondan diyorum. Evet arkadaşlar, bu nedir? Burada ne demek istemiş? Yavaş yazın diyor Tavşan teyze. Burada ne demek istemiş? Bu nedir? Ne oldu? Sıçtık mı? Chat sıçtık mı? Asya'cığım yine çocuğu koydu. Lafla peynir gemisi yürümez dedi. Sonra Seko da Asya'dan gördü tipine sıçtı. Her zamanki gibi. Sen mi bildin Bayram? Bayram ne bileyim birader, görmedim. Chat hızlı akıyor, görmüyorum şu an. Harbiden görmedim birader. Harbiden görmedim ya. Vallahi görmedim. Çoktan yazdı. Hadi ya. Neyse o zaman diğerine geçiyorum. Abi bu ne ya? <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan?
Gusül nasıl alınır? Bir dakika, bir dakika, bu ne? Bayram buna cevap ver. Gusül aşk meselesi köpük beni pakize diyen var. Lütfen ağlar korkmuş ağlıyor adam. Sonra duşta bir şey oluyor, yanıyor adam. Arkadaşlar bu biraz saçma olmuş ama. Var mı bunu bilecek olan delikanlı aranızda? Bunu bilecek delikanlı var mı? Başımdan aşağı kaynar sular. Bilmiyorum, sıcak suyla gusül aldım, terledim. Bir bulun bakalım neymiş lan bu? Ben de merak ettim şu an. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar diyorsun. Hamama giren teller diyor Favcan teyzem biliyor. Bak Favcan teyzem çoktan bulmuş, geç yazıyor. Hamama giren teller keyif ya Favcan teyzem. Helal olsun Favcan teyzeme. Ama arkadaşlar buradaki küvet hamamla nasıl bağdaştırdık? Ben bunu hazırlayan arkadaşa soruyorum. Hamam ne alaka küvetle? Yani bu küvetle hamamı bağdaştıran var mı arkadaşlar? Helal olsun modlarıma, bir kez daha alkış veriyorum modlarıma. Helal olsun kardeşim. Evet. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bir sen bebek. <laughs> Doğru. Çok zor değil mi lan şarkı? Çok zor değil mi lan? <laughs> Bayağı zorlandık birader. Bayağı zorlanıyoruz şu an. Modlar çok çalışmış. Geçiyorum. Aa, bak bu bir tık zor gibi. Bak bu bir tık zor gibi. Oy. He? Hacı? Bir tık sanki zor gibi. Çünkü orada sen varsın. Bu ne olabilir? Bu bir şarkı. Bu bir şarkı hacı. Bir şarkı sözü. Eyvallah. Değil Melikeciğim. Bu şarkı ismi Favcan teyzeyim. Şarkı ismi değil. Şarkının içinde geçen bir cümle. O değil Bayram. Şarkının içinde geçen bir cümle. Eyvallah Kemalettin Bey. Şarkının içinde geçen bir cümle. Hayır, hiçbiri değil. Hiçbiri değil keyif. Alttan bir müzik vereyim mi? Alttan bir mırıldanayım mı? Bir mırıldanayım mı? Bir mırıldanayım mı hacı? Alttan müziği vereyim mi?
Hala bilen yok. Hala bilen yok. Hala bilen yok. <laughs> Yeriz yeriz. Olur yeriz. Ağlama yüreğim yarı gelmez. Desem. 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 Eyvallah Yiğit'ciğim. Desem. Ya. Ve doğru da yapmışlar. Ve da doğru da yapmışlar. Doğru yapmışlar. Doğru yapmışlar. Ha, şu an çizim çok doğru. Emojiler çok doğru. Cidden bak. Ağlama yüreğim. Sevgili gösteriyor. Yar gelmez diyor. Bak. Doğru yapmış. Doğru yapmış. Çok doğru. Helal olsun modlar. İyi çalışmışsınız. Bu da bir şarkı sözü hacı. Bu da bir şarkı sözü. Bu da bir şarkı sözü. Ne olabilir? Şu an beyniniz yavaş yavaş yanmaya başladı galiba. O beyinler ince ince yanıyor. Daha hemen mırıldanmayayım Favcan teyzem. Senin bunu bilmen lazım Favcan teyzem. Senin bunu bilmen lazım. O zaman mırıldanacağım. Nerede unuttum kalbimi acaba? Ah nerede, ah nerede? Helal olsun Asya'cığım. Helal olsun, helal olsun. Asya'm bildi. Asya'm bildi yine. Yine Asya'm bildi. Helal olsun. Devam ediyorum. Arkadaşlar keşke bu kadar da zor sormasaydınız. Keşke bu kadar zor soru sormasaydınız. Bu da şarkı. Karabiberim bu kadar. Aynen Serdar ya, bu kadar zor da sormazsın ya. Şivalim. <laughs> Karabiberim vur kadehlere diyen var. Devam ediyorum. Aa, bu bir söz. Bu bir söz. Bu bir söz. Şarkı sözü değil, atasözü. İki karpuz bir koltuğa sığmaz diyen var. Doğru cevap. Doğru cevap. Doğru, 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 doğru. Helal, helal. Devam ediyoruz. Bu çok bilindik bir şey. Resident Evil'da da bunu bol bol kullandık. Bunu bol bol kullandık.
Tam olarak cümleyi alalım. Cümleyi çok tam olarak alalım. Cümleyi tam alalım. Cümleyi tam alalım arkadaşlar. Köprüde değil lan. Cümleyi tam istiyorum. Köprüden geçene kadar ayıya dayı demek. Evet, aynen böyle arkadaşlar. Yani bir şey söyleyeceğim. Bak kimse yanlış anlamasın da. Abi neden zor yapmadınız ya? Yani niye zor yapmadınız ben anlamadım. Neden zor yapmadık? Neden bu kadar kolay yaptık? Ben anlamadım şu an. Ama olsun, ilk yarışmanın günü olmaz. Devam ediyorum. Bu ne birader? Bu ne birader? Harbiden bu ne? Bu nedir? Şu an buna ben bakınca bile anlamadım ne olduğunu. Şu an bunu ben de okuyorum altta ne olduğunu. Çok saçma. Bir sen yaz bir ben mi? Ben bunu pas geçeceğim. Söylüyorum arkadaşlar. Seni bana yazmışlar. Seni bana yazmışlar. Bunun anlamı. Bu biraz saçmalas saçmalamasyon olmuş. Harbiden saçmalamasyon olmuş bu. Bana işareti ben de anlamadım onu. Bana hangisi sana hangisi? Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, çok zor bir soru daha. Bayağı uğraşmışlar. Bayağı farklı emoji kullanmışlar. Bayağı farklı emoji kullanmışlar. Allah razı olsun. Ah yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünyamış. Çok farklı emoji kullanmışlar. Gerçekten bulamıyoruz artık. Bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Keşke bunları ben tek tek kontrol etseydim de öyle çıkarsaydım yayına. Ama ne bileyim, onlara güvenmiştim. Onlara çok güvenmiştim. Geçiyorum diğerine. Bu bir şarkı. Bu bir şarkı. Bu bir şarkı acı.
Eyvallah. Bu bir şarkı. Kar beyazdır gülüm, ellerinden ölüm değil. Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm. Serdar ters yazdın lan göt. Serdar doğru yazdın da kardeşim ters yazdın sanki bir tık ya. Kar beyazdır gülüm, ellerinden ölüm yazdı. <laughs> Yeriz yeriz, onu da yeriz. Evet arkadaşlar. Bu nedir? <clears throat> Helal Favcan teyzem. Bu nedir arkadaşlar? Bu da bir şarkı. Bu da bir şarkı. Tamam. Nedir bu? Karabiberim çıktı kuzen. Şarkı sözü. Bir şarkı sözü. İçinde geçiyor cümle. Yok mu? Yok mu hiç çıkacak bir şey? Kolay aslında. Sen aşkı çiçek böcek mi sandın dedi Favcan teyzem. Sen aşkı çiçek böcek güneş bulut sanmışsın. Helal Favcan teyzem. Ya Favcan teyzenin yılların tecrübesi konuşuyor ya. Harbiden yılların tecrübesi konuşuyor hacı. Yılların tecrübesi. Boru değil yani. Yok. Evet arkadaşlar, bu da bir şarkı, şarkıda geçen bir cümle. Şarkıda geçiyor. Güzel bir şarkı, eski bir şarkı. Nedir acaba? Bu ne olabilir? Bu ne olabilir? Düm tek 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 alakalı göt. Bu ne olabilir? Ağladım delice mi? Aşk şans değildir. Hayır. Hacı yok mu güzel tahminler ya? Güzel tahminler yok mu? Yok mu hacı? Aşk kaç beden geldi? Abi o ne ya? Mırıldanayım mı? Mırıldanayım mı? Hiçbir gelin robot değildir. Kalbim dur attığın haykışlarla. O zaman ben bir mırıldanayım hacı. Tin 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 tin.
Aşktan yana şansım yok. Ağlıyorum, derdim çok. Hacı bu kolaydı aslında. Bunu niye bilemediniz? Bunu niye bilemediniz? Bu kolaydı, ben baktım şöyle bir. Aşktan yana şansım yok diyor. Ağlıyorum, derdim çok diyor hacı. Çok kolaydı bu. Harbiden mantıklı yani. Bilemedim şu an niye bilemediniz. Bir dakika, şimdi anlamadığım bir şey var. Az önce seni bana yazmışları yapmışlardı. Şimdi tekrar seni bana yazmışları böyle yapmışlar. Az önce seni bana yazmışları yapmışlardı. Tekrar yapmışlar, bunu yapmışlar. Abicim benimle dalga mı geçiyorsunuz? Benim dalga mı geçiyorsunuz? Benimle dalga mı geçiyorsunuz hacı? Ben anlamadım şu an. Geç. Bu da bir şarkı sözü arkadaşlar. Bu bir şarkı sözü. iki bin on sekiz yapımı. iki bin on sekiz on dokuz yapımı. Bakalım bilen var mı? Mırıldanayım mı? Mırıldanayım mı? Ne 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 ne. Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Harbiden yok mu şu an? Arkadaşlar şu şarkıyı kim söylüyordu? Sevgiyi hapsedendi sen ve kalbin. Bu şarkıyı bilen yok mu aranızda? Yani benim şarkımı da bilmeyen çete yazıklar olsun. Benim şarkımı da bilmeyen çete yazıklar olsun. Harbiden bir chat benim şarkımı bilmiyorsa yazıklar olsun. Helal olsun be Favcan teyzem. Bir tek sen söyledin senin şarkın mı diye. Vay be. Evet, bu da bir şarkı sözü arkadaşlar. Çok zor bir şarkı sözü. Çok zor bir şarkı sözü yine. <coughs> Helal be bayram. Çok zor bir şarkı sözü. Evli mutlu çocuktu. Evet arkadaşlar. Gerçekten ben bile bakarken bayağı zorlandım. Allah razı olsun arkadaşlardan. Sağ ol Favcan teyzem.
Evet arkadaşlar, bu da bir şarkı sözü. Bu da bir şarkı sözü. Gitgide emojiler boka sarmaya başladı. Şu an yaptığım yarışmadan utanç duyuyorum. Yaptığım programdan utanç duyuyorum yavaş yavaş. Şampiyona şeker geliyor geliyor. Yavaş yavaş utanç duymaya başladım. Ben bunu ne yüzle YouTube'a atacağım onu düşünüyorum. Ben bunu hangi yüzle YouTube'a atacağım? Çok merak ediyorum. Harbiden çok merak ediyorum. Evet. Çok zor bir soru daha geliyor. Bir şarkı sözü daha. Bir şarkı daha geldi. Öp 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 doyamadım. <coughs> Benim en çok mutlu olduğum şey şu arkadaşlar. Bu arkadaşları, evet biraz şeyde kalmış. Bu hazırlayan arkadaşlar cidden bayağı farklı emojiler kullanmışlar zor bilinsin diye. Çok zorlansınlar diye. Bayağı farklı emoji kullanmışlar. Allah hepsinden razı olsun. Ellerine kollarına sağlık, beyinlerine sağlık. Evet. Bir şarkı ismi. Bir şarkı ismi. Kış güneşi. Evet. Yaz güneşi ve kış güneşi götelek. Evet. Diğerine geçiyorum. Diğerine geçiyorum. Bu bir söz. Bu bir cümle. Bu bir cümle. Bu bir cümle. Hiç öpmeyeyim canım, biraz seviyorum. Evet, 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 evet kardeşim doğru. Evet, evet, evet. Tatlı dil yılan dilinden mi çıkar? Nerede tatlı dil var burada? Allah seni kahretmesin. Hiç öpmeyeyim canım, yılan sevmiyorum. Bu bu. Sevmiyorum. Geçiyorum. Bu sanırım başa döndük. Başa mı döndük lan? Başa mı döndük? Bir dakika, başa mı döndük? Evet, başa döndük. Arkadaşlar bir emojilerle, emojilerle dans yarışmanın daha son yarışmasının daha sonuna geldik. İlk bölüm çok keyifliydi. Gerçekten çok zorlandık. Chat hele aşırı zorlandı cevapları verirken. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan tüm modlarımın, yapım ekibimin çok eline koluna sağlık. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok zor bir yarışma oldu. Bir saattir oynuyoruz lan. Bir saattir bilmeye çalışıyoruz. Helal olsun. Çok eğlendik. Çok güldük. Mükemmeldi. İkinci bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay YouTube.